Matematik Ajandası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda MEB'in 27 Nisan'da yayınlamış olduğu tekrar testleri 2'nin çözümlerini yapacağım sizlere. Ve çözümler bittikten sonra bu testlerle ilgili yorumumu ekleyeceğim. Bakalım sorulara. Şekildeki eşit kollu terazi dengede olduğuna göre x'in y türünden değeri hangisidir diye sormuş. Sol tarafta, terazinin sol tarafında iki tane top var ve bunlardan bir tanesi 9 üzeri x'miş. İki tanesi 2 çarpı 9 üzeri x olmuş olur. Sağ tarafta ise 6 tane y kutusundan var arkadaşlar ve toplamı ne olur? 6y. Dengede ise birbirine eşit olmalı deriz burada. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirdiğim 9 üzeri x eşittir 3y olmuş olur. Ve arkadaşlar 9 üzeri x de 3 üzeri 2x'tir. Eşittir 3y'ye. Buradan 2x'i yalnız bırakırsak 3 sağ tarafa taban olarak gider. Logaritma 3 tabanında 3y olmuş olur. 2x eşittir. Logaritma çarpma ise toplam haline dönüştürüyorduk. 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında y olmuş olur. 2x eşittir. Logaritma 3 tabanında 3 1 artı logaritma 3 tabanında y. Her tarafı 2 ile sadeleştiriyorum. X eşittir buradan. Bakın bu 1 bölü 2'yi de katsayıyı başa aldım. 1 bölü 2 1 artı logaritma 3 tabanında y sonucuna, yani C şıkkına ulaşmış oluruz bu soruda. Diğer sorumuza bakalım. Eymen bahçesine düz bir sıra boyunca belli aralıklarla ağaç dikmiştir. Ve her n'inci ağacın birinci ağacı olan uzaklığını logaritma 2 tabanında n birim olarak tanımlamıştır. Buna göre Eymen'in diktiği 24. ağaç ile 3. ağaç arasındaki mesafe kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz en son gidilen ağacı temsil ediyor burada. 24. ağaca kadar birden ne vardır? Logaritma 2 tabanında 24'e eşittir o uzaklık. 3. ağaca kadar olan mesafe ise neye eşit? Zaten vermiş. Logaritma 2 tabanında 3. 24 ile 3. ağaç arasındaki mesafe bunların farkıdır arkadaşlar. Ve buradan da logaritma 2 tabanında çıkarma işlemi varsa bölüyorduk. 24 bölü 3 8. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3. 3 başa geldi. Cevabımız 3 olarak bulunmuş olur bu soruda. Diğer sorularımıza devam edelim. Yukarıda verilen karelerdeki sayılar o karenin üstündeki iki çemberde bulunan sayıların toplamıdır. Buna göre A artı B'nin değeri nedir diye sormuş. Bakın burada logaritma 2 tabanında 4 artı a 1'e eşitmiş. 2 tabanında 4. 4 de 2'nin karesi. Bu 2 nereye gelecek başa? 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı a eşittir 1. Logaritma 2 tabanında 2 nedir? 1. 1 kere 2 2. Yani 2 artı a eşittir 1'den. Buradan arkadaşlar a'yı 2'yi diğer tarafa attım. Eksi 1 olarak bulmuş olduk. Bu tarafa geldiğimizde ise logaritma 2 tabanında bu 2 kök 2, 2 kök 2 artı b eşittir 2. Logaritma 2 tabanında bu 2'yi içeriye atarsak arkadaşlar 4 olarak geçer. İçeride de bir 2 var. 4 kere 2 8 elde etmiş oluruz. Artı b eşittir 2. 8 de 2 üzeri 3'tür. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3 bölü 2 artı b eşittir 2. Burada arkadaşlar tabanla iç kısım aynı. 3 bölü 2 başa gelmiş olacak. Yani 3 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı b eşittir 2'ye ulaşmış oluruz. Logaritma 2 tabanında 2 de 1'dir. Yani 3 bölü 2 artı b eşittir 2. 3 bölü 2'yi sağ tarafa attım. 2 eksi 3 bölü 2. Buradan da arkadaşlar 2 kere 2 4, 3 çıktı. 1 bölü 2 sonucuna ulaşmış oluruz. Bizden istediği a artı b. A'yı eksi 1 olarak B'yi de 1 bölü 2 olarak bulduk. Bu işlemin sonucu da eksi 1 bölü 2 olmuş olur bu soruda arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Beril, Sena ve Umay bilimsel hesap makinesi yardımıyla 1'den 100'e kadar 100 sayının farklı tabanlarda logaritma değerlerini hesaplayacaktır. Bu sayıların Beril 2 tabanında, Sena 3 tabanında, Umay 5 tabanında logaritma değerlerini hesaplayarak değeri tam sayıya eşit olanların sonuçlarını defterlerine yazıyorlar. Bakın değeri tam sayıya eşit olanlar. Bu yüzden Beril 2 tabanında yazıyorsa logaritma 2 tabanında 2, logaritma 2 tabanında 2'nin karesi, logaritma 2 tabanında 2'nin küpü, logaritma 2 tabanında 2'nin 4. kuvveti, logaritma 2 tabanında 2'nin 5. kuvveti, logaritma 2 tabanında 2'nin 6. kuvveti ve logaritma 2 tabanında 2'nin 7. kuvveti tam sayı olmuş olur arkadaşlar. 2 üzeri 7 de 128. Yalnız dikkat edin 100'ü geçmiş oluyor. O yüzden bunu alamayız. Yani 6'ya kadar almış oluyoruz. Buradaki sonuç neye eşit olmuş olur? 1'e. Artı buradaki sonuç 2. Buradaki sonuç 3 başa geldi 3. Buradaki sonucumuz 4. Buradaki sonucumuz arkadaşlar 5. Ve buradaki sonucumuz da 6. Bu toplamda 6 çarpı 7 bölü 2'den 21 olmuş olur. Yani Beril'in bulacağı tam sayı değerleri toplamı 21. Sena için aynı durumu gerçekleştirelim. Logaritma 2 tabanında 3 tabanında çalışıyor. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 1. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 4. Arkadaşlar 3 üzeri 4 81 artık 100'ü geçmiş olacak.
Dolayısıyla Sena'nın bulacağı tam sayı değerleri 1, 2, 3, 4 olmuş olur. 1, 2, 3, 4. Bu toplamda 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 yapmış olur. Ve Umay'a geldik. Umay da 5 tabanında çalışıyor. Logaritma 5 tabanında 5 üzeri 1 ile logaritma 5 tabanında 5 üzeri 2 tam sayı olur. Logaritma 5 tabanında 5 üzeri 3 125'e gider arkadaşlar, olmaz. Yani 1 ve 2 tam sayı değerlerine ulaşmış olur Umay'da. Bu toplamda 3. Hepsinin tam sayı değerleri toplamı da 34, yani C şıkkına ulaşmış oluruz. Diğer sorumuza bakalım. Logaritma alt tabanında x artı logaritma alt tabanında x artı 1. Evet, tabanlar aynı arkadaşlar. Toplam var, içler çarpılır. Logaritma altı tabanında x çarpı x artı 1 eşittir. Bu da arkadaşlar bakın logaritma 6 tabanında 6'nın karesi yani 36'dan gelir 2 artı logaritma 6 tabanında 2. Evet, logaritma 6 tabanı logaritma 6 tabanına benzetebiliyoruz. Burada da 36 ile 2'yi çarpacağız toplam olduğu için 72 olmuş olacak. Yani şunu da çarparsak arkadaşlar x kare artı x eşittir 72 olmuş olur. Bunu da sol tarafa atalım. X kare artı x eksi 72 eşittir 0. Bu da arkadaşlar 9'a eksi 8, x değeri buradan 8 olmuş olur. Cevabımız C. Bakın bir diğer x değeri de eksi 9 ama logaritmanın tanım gereği sağlamaz. Bu yüzden 8'i almak zorundayız. Devam edelim diğer sorularla. Şekilde ayrıtlarının uzunlukları logaritma 2 tabanında 81 birim, logaritma 3 tabanında 25, logaritma 5 tabanında 32 birim olan içi boş bir dikdörtgenler prizması şeklinde kutu verilmiştir. Bu kutunun içine en fazla kaç tane birim küp yerleştirilir? Birim küp dediğimiz arkadaşlar nedir? Her ayrıtı bir birim olan bir küpten bahsediyoruz. O yüzden bunların tam sayı değerleriyle uğraşacağız. Logaritma 2 tabanında 81'e hemen odaklanalım. Arkadaşlar logaritma 2 tabanında 64 6 olarak çıkardı. Ve 2 üzeri 7 de 7 olarak çıkar. Yani 128. Logaritma 2 tabanında 81 6 ile 7 arasında bir değere sahiptir. Logaritma 3 tabanında 25'e bakalım. Arkadaşlar eğer 3'ün küpü olsaydı 27, demek ki 3'ten küçük, 3'ün karesi yani 2'den de büyük bir değere sahip olacak. Logaritma 3 tabanında 25'in yaklaşık değeri 2 küsür bir şey olmuş olacak. Diğerine bakalım. Logaritma 5 tabanında 32. Eğer 5'in karesi olsaydı 25, küpü olsaydı 125, yani 2 ile 3 arasında yer almış olur logaritma 5 tabanında 32. Dolayısıyla logaritma 2 tabanında 81'in tam sayı kısmı 6. 3 tabanında 25'in tam sayı kısmı 2, 5 tabanında 32'nin tam sayı kısmı 2 olduğu için 6 çarpı 2 çarpı 2'den 24 tane arkadaşlar birim küp yerleştirilebilir buraya. Diğer sorumuza bakalım. Logaritma 2 tabanında x eşittir a.
Buradan x'i çekersek bu 2 buraya taban olarak gider. X eşittir 2 üzeri a olmuş olur. Burada da x gördüğümüz yerlere arkadaşlar 2 üzeri a'yı yazacağız. Yani logaritma 2 üzeri a tabanında 4. 4 de nedir? 2 üzeri 2. Artı logaritma 8 tabanı 8 nedir? 2 üzeri 3. Tabanında x dediği için x yerine de 2 üzeri a yazıyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim düzenleme kısmına. Burada bakın iç, taban 2, iç de 2. İçteki taban da 2. Yani 2 bölü a olarak bu dışarıya çıkar. Artı. Bu da a bölü 3 olarak dışarıya çıkar. Burada da payda eşitleyeceğiz 3 ile ve a ile. 2 kere 3 6. A kere a a kare bölü 3a sonucuna ulaşmış oluruz. Ya da a kare artı 6 bölü 3a. Hangisinde var? D şıkkında var. Cevabımız D. Diğer sorumuza bakalım. Bir bakteri türünün sayısı her 3 saatin sonunda 2 katına çıkmaktadır. Başlangıçta bakteri sayısı 150 olduğuna göre kaçıncı saatin sonunda bu bakteri türünün sayısı 4800 olur demiş arkadaşlar. Hemen burada başlangıçtaki bakteri sayısı 150, bunu biliyorum. Sonuçta da 4800 var. 4800'ü 150'ye bölüyorum. Böldüm. Cevabım buradan 32 gelmiş olur. Burada arkadaşlar 32 kat artmış. 32 nedir? 2 üzeri 5. Yani 5 kez kata alınmış. 5 kez de 3 saat geçmiş demektir. Yani 3 çarpı 5'ten cevabımız 15 olmuş olur bu soruda. Evet, diğer sorulara bakalım. Adanın kumbarasında başlangıçta bir miktar para vardır. Ada her ay kumbarasına bir miktar para attıktan sonra kumbaradaki para miktarı önceki miktarının 3 katı olmaktadır. Yani arkadaşlar diyelim başlangıçta A miktar var. Her ay diyor bir miktar para attıktan sonra kumbaradaki para miktarı önceki miktarın 3 katı olacaksa birinci ayda A çarpı 3, ikinci ayda bu miktarın A çarpı 3 çarpı 3 katı. Bakın ikinci ay, birinci ay. Birinci ayda 3 üzeri 1, ikinci ayda 3 üzeri x, 3 üzeri 2. Demek ki x'inci ayda da arkadaşlar A çarpı 3 üzeri x olmalı. Ve A çarpı 3 üzeri x ifadesi neye eşitmiş? 3 üzeri x artı 4'e. Buradan a çarpı 3 üzeri x eşittir 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 4'ten. Bunlar sadeleşti. 3 üzeri 4 de arkadaşlar 81 olduğu için başlangıçta kumbarada 81 TL'si vardır. Diğer sorumuza bakalım. Bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığı P, kandaki kolesterol miktarı C ve kandaki lipoprotein miktarı H olmak üzere. Kalp krizi geçirme olasılığını bu şekilde modellemiş arkadaşlar. Kolesterol miktarı 420, yani C'yi 420 olarak vermiş. Ve lipoprotein miktarı 140, yani H da 140'mış.
Bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığını sormuş bize. Hemen hesaplayalım. Bu değerleri yerine yazacağız. 1.36 çarpı ln 420 bölü 140 eksi 1,19 arkadaşlar. Şurada sadeleştirmeleri yapalım. 42'yi de 14'e böldüğümde ne gelir? 3. Yani P eşittir 1.36 çarpı ln 3 eksi 1,19. Ln 3 değerini de biliyoruz 1.1. Yani arkadaşlar P eşittir 1.36 çarpı 1.1 eksi 1,19 olmuş olur. Hemen 1.36 ile 1.1'i çarpalım. Bakın burada virgül yokmuş gibi düşünüp 11 ile 136'yı çarpıyorum. 136, 136 taraf tarafa topla 6, 9, 4, 1. Kaç tane var virgülden sonra? 1, 2, 3 basamak var. 3 basamak geliyorum. 1,496 bulmuş oluruz. 1,496. 1,19'dan da çıkaracakmışız arkadaşlar. Çıkaralım hemen. Alttan 0, 0, 9'dan 0, 3, 0. Yani 0,306 olarak cevabımızı bulmuş oluruz bu soruda. Evet, diğer sorumuza bakalım. Gerçek hayatta logaritma çok büyük ve çok küçük sayıların daha rahat anlaşılabilmesi için kullanılmaktadır. Bütün yıldızların aynı uzaklıkta olduğu varsayıldığında parlaklığa mutlak parlaklık denir. A görülebilir parlaklığı, D yıldızın uzaklığının parsek cinsinden değerini, B mutlak parlaklığı göstermek üzere. Mutlak parlaklık B eşittir A artı 5 eksi 5 çarpı logaritma 10 tabanında D şeklinde modellenmiş. 16 parsek uzaklıkta yani D'si 16. Bir yıldızın görülebilir parlaklığı yani A'sı 3,04 olduğuna göre mutlak parlaklık B'yi soruyor bize. 3,04 artı 5 eksi 5 çarpı logaritma arkadaşlar. D'yi de yerine yazdım 16. Buradan 3 5 daha 8,04 eksi 5 çarpı bakın 16'da 2 üzeri 4 4 başa geldi. 5 çarpı 4 çarpı logaritma 2. Buradan da 8,04 eksi 5 kere 4 20. Logaritma 10 tabanında 2'nin karşılığı da verilmiş 0,301. Devam edelim 8,04. Bakın 10 ile çarparsam 3,01, 2 ile çarparsam da 6,02. Buradan da gerekli çıkarmayı yaptığımızda 2,02 cevabına ulaşmış oluruz bu soruda. Evet, diğer sorulara bakalım. Yarılanma ömrü K yıl olan A gramlık bir radyoaktif madde bozunduğunda T yıl sonra B eşittir A çarpı 1 bölü 2 üzeri T bölü K gram kalmaktadır. Buna göre yarılanma ömrü 5 yıl, yani K'sı 5 olan 48 gram, yani A'sı 48 maddeden 10 yıl sonra yani T'si 10 arkadaşlar kaç gram kalmıştır? Yerine yazacağız yine. B eşittir A değeri 48 Çarpı 1 bölü 2 üzeri T değerimiz 10'du ve K değeri de 5. Buradan 48 çarpı 10 bölü 5 2. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Sadeleştirirsek 12 cevabına ulaşmış oluruz bu soruda. Diğer soruya bakalım arkadaşlar. Sulu çözeltilerin asitik, bazik ya da nötr olduğunu belirlemek için pH değerine bakılır. 25 santigrat derecede çözeltinin pH'i 7'den küçük ise asitik, pH'i 7 ise nötr, pH'i 7'den büyük ise baziktir. Bir çözeltinin pH değeri pH eşittir eksi logaritma 10 tabanında hidrojen iyonları ile hesaplanırmış. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin hidrojen iyonları verilmiş. Evet, biz de buradan arkadaşlar bazik mi asitik mi olduğunu hemen belirlemeye çalışalım. Nasıl hesaplıyoruz? Logaritma 10 tabanında hidrojen iyonların derişimleri. Bakın eksi log 10 üzeri eksi 3, eksi 3 başa geldi. 3 log 10. Log 10 da 1'dir. Bunun cevabı 3. 3 de 7'den küçük olduğu için arkadaşlar elma suyu asitik. Limon suyuna bakalım. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 2. Bu da eksi 2 başa geldi. Değerimiz 2'dir. 2 de 7'den küçük olduğu için limon suyu da asitiktir. 10 üzeri eksi 7 yani eksi logaritma 10 üzeri eksi 7. Eksi 7 başa geldi. Eksi kere eksi 7 artı 7. Cevabım 7 çıktı. 7 de arkadaşlar 7'ye eşitse nedir? Nötrdür. Yani saf su da nötr olmuş oldu. Süte bakalım. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 6. Eksi 6 başa geldi. Cevabım 6. 6 da 7'den küçük olduğu için asitik özellik gösterir süt. Evet, gazlı içeceğe bakıyoruz. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 4. Yine eksi 4 başa geldi. Cevabım 4. 4 de 7'den küçük olduğu için bu da asidiktir. Karbonat eksi logaritma 10 üzeri eksi 9 arkadaşlar. Eksi 9 başa geldi. 9. 9 da 7'den büyük olduğu için bu artık bazik özellik gösterir. Çamaşır suyu da bu da arkadaşlar 12 olarak gelir. Bu da bazik. 10 üzeri eksi 8 bulaşık deterjanı. Bu da 8 olarak gelir. 7'den büyük olduğu için bu da bazik. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakın süt ve limon suyu baziktir demiş. Süt neydi? Asitikti. Bu yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Diğer sorulara bakalım. Radyoaktif bir madde olan karbon 14 adı ile bilinen atomlar bir canlının ölümünden sonra düzenli olarak bozunarak karbon 12 atomuna dönüşürler. Canlı örneğine göre bir fosildeki karbon 14 oranı A olan fosilin yaşı denklemiyle modellenmekteymiş. Canlı örneğine göre %80'i karbon 14 içeren bir fosil. Yani A değeri %80, 80 bölü 100, sadeleştirirsek 4 bölü 5. Yaşı kaçtır diye sormuş. A yerine 4 bölü 5 yazıyorum arkadaşlar. Y eşittir eksi 5730 çarpı logaritma 4 bölü 5 bölü logaritma 2. Bunu da düzenleyelim yine. Eksi 5730 çarpı yukarıdaki ifade logaritma 4 eksi logaritma 5 bölü logaritma 2'dir. 5'i de 10 bölü 2 olarak yazabiliriz.
Onu da şurada devam ettireyim. Eksi 5730 çarpı logaritma 4 eksi, bu da 10 bölü 2 idi arkadaşlar. Nasıl yazılır? Logaritma 10 eksi logaritma 2 olarak yazabilirim. Bölü logaritma 2. Eksi 5730 çarpı logaritma 4. Bakın bu da 1'dir. Eksi ile çarparsam eksi 1 artı log 2 bölü log 2 olmuş olur. Log 4 de arkadaşlar 2 log 2'dir. Bir de burada var. 3 log 2 eksi 1 bölü log 2 olmuş olur. Tabi başta da eksi 5730 değerimiz var. Düzenlemeye devam edelim. Eksi 5730 çarpı 3 tane log 2. Log 2 değerini biliyorum 0,3. 3 ile çarparsak 0,9 eksi 1 bölü 0,3 arkadaşlar. Şurası eksi 0,1 bölü 0,3. Sadeleştirirsem eksi 5730 çarpı eksi 1 bölü 3 gelir. Eksi ile eksi artı 5730'u 3'e bölersek 1910 cevabına ulaşmış oluruz. Bu soruda cevabımız E. Diğer soruya bakalım. İnsan kulağının duyarlı olduğu en düşük ses şiddeti I0 10 üzeri eksi 12 watt bölü metrekareymiş. I bir ses kaynağının ses şiddeti olmak üzere bu kaynağın ses düzeyi denklemiyle verilmektedir. Buna göre insan kulağının duyarlı olduğu en düşük ses şiddetinin 50 katı, yani en düşük I0'dı. I0'ın 50 katı ne yapar? 50 çarpı 10 üzeri eksi 12 yapmış olur. Olan bir sesin ses düzeyi kaç desibeldir diye sormuş. Veriyi de yerine yazalım arkadaşlar. 10 çarpı logaritma 50 çarpı 10 üzeri eksi 12 bölü I artık bu olmuş oldu çünkü. I0 da 10 üzeri eksi 12 idi. 10 üzeri eksi 12'ler sadeleşti. Buradan 10 çarpı logaritma 50'ye ulaştık. Logaritma 50 de 100 bölü 2'dir. Yani 10 çarpı log 100 eksi log 2 olarak değerlendirebiliriz bunu da. Burada arkadaşlar 10 çarpı log 100 nedir? 10'un karesi 2 diye çıkar. 2 eksi log 2 değeri de 0,10'da 3'müş. Burası da 2'den 0,3 çıkarsa 1,7, 10 ile çarparsak da 17 cevabına ulaşmış oluruz bu soruda. Diğer sorumuza bakalım. 1935'te Amerikan jeolog Charles Richter bir depremin büyüklüğü M'yi, depremin yoğunluğu I ve standart bir depremin yoğunluğu S olmak üzere olarak modellemiş arkadaşlar. 2019 İstanbul depremi Richter ölçeğine göre 5,8. Bakın buradaki 10 tabanını buraya atarsam 10 üzeri m eşittir I bölü S demiş olurum. Birincisine I1, ikincisine de I2 diyelim. Birincisi 5,8 büyüklüğündeydi. Yani 10 üzeri 5,8 eşittir I1 bölü S olmuş olur. İkincisi de arkadaşlar 3,8. Yani 10 üzeri 3,8 eşittir I2 bölü S olmuş olur. Evet, buradan da I1'i çekersek I1 S çarpı 10 üzeri 5,8. I2 de arkadaşlar S çarpı 10 üzeri 3,8 olur. Buna göre İstanbul depremi Ankara depreminin ne göre kaç kat daha yoğun? Oranlayalım, yoğunu bulalım. S'ler gitti. 5,8'den 3,8'i çıkartırsam 10'un karesi gelir. O da nedir arkadaşlar? 100. Yani 100 kat daha yoğun yaşanmıştır denilebilir. Evet, diğer sorularımıza bakalım. Aşağıda bir arabanın yıllık satış miktarının yıllara göre değişimi gösterilmiştir. Buna göre birinci yıl 900 tane araba satıldığına göre ikinci yıl kaç tane araba satılmıştır? Birinci yıl 900 tane ise arkadaşlar 900 eşittir A çarpı 3 bölü 4 üzeri 1'dir. Neden? Çünkü denklem burada verilmiş zaten. Bu fonksiyon grafiğinin denklemi A çarpı 3 bölü 4 üzeri t'ymiş. T'yi de 1 yerine yazdım. Buradan A'yı çekeceğiz şimdi. Sadeleştiriyorum. 300 4 ile çarp A değeri 1200 olarak bulunur. İkinci yıl kaç tane araba satılmış diye soruyor. Y eşittir. A'yı biliyorum 1200 çarpı 3 bölü 4'ün karesi. Buradan da 1200 çarpı 3 bölü 4 16, 9 bölü 16'dır arkadaşlar. Sadeleştirelim. 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 300, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 75, 75 çarpı 9. O da ne yapar? 70 kere 9 630, 5 kere 9 45, 675 tane araba satılmıştır deriz bu soruda. Diğer sorumuza bakalım. Logaritmik bir ölçek olan Richter ölçeği depremde salınan enerji hakkında bilgi vermektedir. Depremin açığa çıkardığı enerji ES, depremin büyüklüğü M olmak üzere formülü ile hesaplanır. Richter ölçeğine göre Japonya'da yaşanan 6,8 büyüklüğünde bir depremin ortaya çıkardığı enerji miktarı ne kadardır? Bakın M değerini biliyorum, 6,8'miş. Buradan logaritma 10 tabanında ES 11,8 artı 1,5 çarpı 6,8 yapmış olur. 1,5 ile 6,8'in çarpımı da 10,2. 10,2 11,8 daha 22 yapar. Yani logaritma 10 tabanında ES 22. Buradaki 10 tabanı da buraya taban olarak geçer. Çıkardığı enerji miktarı 10 üzeri 22 olmuş olur arkadaşlar bu soruda. Diğer sorulara bakalım. Evet arkadaşlar, geldik son iki soruya. 19. soru, bir bulaşıcı hastalığın 52 bin nüfuslu bir ilçede T günde yayılma hızı aşağıdaki gibi modellenmiştir. Buna göre başlangıçta kaç kişi bu hastalığa yakalanmıştır? Başlangıç dediğimiz T0 anıdır arkadaşlar. Yani T'ye 0 vereceğiz. 52.000 bölü 4 artı 1296 çarpı E üzeri eksi 0,8 çarpı T. T de 0'da arkadaşlar. Burası 0 yapar. E üzeri 0 da 1'dir. Yani burası 1 gelmiş oldu. 1 kere 1296 yine 1296. 4 eklersek 1300 yapmış olur arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum.
40 cevabına ulaşmış oluruz buradan. Geldik arkadaşlar son soruya. Bir çözeltinin pH değeri ve pOH değerinin nasıl hesaplandığının formülü verilmiş. Ve 25 santigrat derecede pH artı pOH toplamı 14'e eşitmiş. Hidrojen ve hidroksi iyon miktarları verilen ABC marka suların pH değerinin en yüksekten en düşüğe doğru sıralanması hangisidir diye sormuş. Hemen buradaki değerleri yazalım. Bakın 0,1000'de 1 yani 10 üzeri eksi 3. Bu da 10 üzeri eksi 4. Bu da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani 10 üzeri eksi 7'dir. A markasını hesaplayacak olursak eksi logaritma 10 üzeri eksi 3. Eksi 3 başa geldi. Eksi kere eksi 3 3 olmuş olur. B'yi hesaplayacak olursak da eksi logaritma 10 üzeri eksi 4'ten cevabım 4 olmuş olur arkadaşlar. Ve C markasını hesaplayacak olursak da o da eksi logaritma 10 üzeri eksi 7'den cevabı 7 olmuş olur. Buradan ne istemiş bizden? ABC marka suların pH değerinin en yüksekten en düşüğe doğru sıralanması istenmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi burada B hidroksi iyonlarıydı. Bunun hidrojen iyonlarını bulmak için toplam 14 ise pOH 4 olduğuna göre pH'ı arkadaşlar bunun 10'dur. Dolayısıyla en büyük B olmuş olur. Diğerleri de zaten hidrojen iyonlarıydı. Direkt değerleri. Sonraki sıralamamız C ve sonraki sıralamamız A olmuş olur. Yani cevabımız B oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle bitirmiş olduk 20 soruyu da. Değerlendirme kısmına gelecek olursak eğer, ÖSYM daha önceden gerçek hayatla modellenen logaritma sorularından hiç sormamıştı. Ama bu örnek testlerde görüyoruz ki bu tip sorulara ağırlık vermiş. Bu da bu yılki AYT sorularında buna benzer soruların çıkacağı anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden gerçek hayatta modellenen logaritma sorularına mümkün mertebe ağırlık vermeye çalışalım. Sınavda karşımıza çıkan sorularda zorluk yaşamayız. Zaten kaynaklarda da incelediyseniz soruların hemen hemen hepsi benzer nitelikte sorulardır arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.